Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Böyle burada
Kağıtlar var.
kağıtlarımız var ve önlerimizde de bir şeyler var işte. Para ödülümüz. Burada yoğurt.
Düzgün göster ama. Evet.
Yoğurt. Pekmez.
Ben göstereyim.
Limon suyu.
Burada limonlu suyumuz var.
Tuzlu su.
Burada tuzlu suyumuz var. Burada da bir kaşık eh, acı biberimiz var. Neyse ben bunu dökeyim şöyle. Anlat sen nasıl oynayacağımızı.
Evet arkadaşlar, biz bu kağıtlardan dökeceğiz. Bir dakika. Alıp çekiyoruz böyle. Biz çekeceğiz. Ve yiyeceğiz. Ne çıkarsa ödüllerimiz de var tabii. Sırf ceza yapmadık.
Acı biberimiz de burada böyle.
Evet. Nam nam nam.
Şimdi burada bazı şeyler var. Ecrin'in sevmediği pekmez yoğurt. Yemiyor bunlar. Onları ben bilerek koydum.
Pekmez yerim. Yerim.
Ha, yerde.
Acı biber biraz işte.
Hadi bakalım. Taş kağıt makas yapın.
Taş kağıt makas.
Evet hadi.
Sen başlıyorsun.
<laughs>
Acı biber, acı biber, acı biber, acı biber, acı biber.
Dur bakalım ne gelecek. Evet. Kamerayı da gösteriyorsun arkadaşlar ne çıktığını.
Ver ben. Hayır.
Bırak.
Sen göster.
Aa, çok güzel bir şey geldi.
Ne?
Şöyle öpmek.
O ne? He, kimi?
Seni öpeyim bari gel.
<laughs> Tükürüyor ama.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tükürük.
Ne alakası var?
Tükürük.
Hadi.
Şunu.
Hayır, o, onu sen ne yesin? Yoğurt var değil mi onda?
Hı hı.
Ha.
Resimli resimli.
Tamam. Yiyorsun o kaşığı. Kaşık da bitti. Tut bakalım. İlk defa yoğurt yiyor bu arada.
<laughs> İnşallah pekmez bana.
Tut. Tabağı da altına tut. Komplesi yanacak onun.
Biraz ekşiymiş.
Seni şöyle biraz alalım bu tarafa doğru. Hadi hadi hadi. Senin bekliyor herkes. Nasılmış yoğurdun tadı Ecrin?
Ekşi.
Ekşi. Yenebilir ama değil mi? İnşallah tuzlu su gelmez inşallah.
Hayır.
Gel nereye gel?
Su içeceğim, ekşi acayip.
Ama böyle kameranın ortasında gidip almak sen.
Ya ne?
Aha. elli T L arkadaşlar, para ödülü benim oldu.
Anne.
Bunu böyle koyalım buramıza.
<coughs> Annemin parası. Annemin parasını çalıyor.
Hadi bakalım. Şöyle bir karıştıralım. Evet, son üç tanesi çok kötü.
Lütfen pekmez, pekmez, pekmez.
İnşallah. Limonlu su geldi. Olamaz. Ben seviyordum onu. İçiyorsun komple. Evet, suratına bakacağız. İç iç.
Ama bunun içinde çekirdek var.
Hala dibine kadar içmeye az bir şey bırakabilirsin. Hadi sana torpil geçeyim.
Limonata gibi.
E tamam iç hadi. İç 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 iç. Kaldır kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Ay. Benim buram koptu, acıyor.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.
Tik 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 kaldır kaldır. Keşke su dökmeseydim. Ulan ben dedim limon bana gelir ama. Ulan içti bitirdi harbiden ha. Ya ikide bir kalkıp durma. <laughs> Sırt. Karıştırıyoruz şimdi.
E baktı.
Tamam mı? Yo yo bakmadım, açmadım açmadım.
Baktı.
Açmadım vallahi açmadım.
Baktı.
Hayır açmadım, bak hepsi kalktı. Da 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 da.
Ya baktı arkadaşlar.
Hay aha pekmez.
Aa baktı. Sen yap.
E tamam karıştır, tamam karıştırıyoruz tekrar. Para orada.
Ay gidiyor.
Al aldım tamam mı?
Hı.
Mızıkçılık da yapıyor böyle. Ah gene pekmez geldi. En sevdiğim şey. Hmm.
Arkadaşlar ilk bakta bak baktığıma bak. Ay lütfen tuzlu su.
Hmm.
Tuzlu su.
Ben olsam öbürkünü alırdım. Bu da benim oldu doğal olarak. Son bir tane kaldı.
Tuzlu su.
Eyvah, tuzlu su çıktı ecine.
Ne var ben keçiyim yiyorum tuz.
Hadi bakalım iç.
Yiyor.
Dik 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 dik.
Ben içeyim öyle.
Kızım hiç tuz yok mu onda? Bu kadar tuz attım.
Ben içerim.
Ne mide var mesela. E, doğal olarak bu da acı biber geldi. En son bize kaldı bu acı biber. Bir su verseydim bari.
Al limonlu su.
Oldu.
O tabağa yalın.
Yuttum. Tamam pekmez o. Hmm. Oh. <coughs> Tamam hadi bitir bitir.
Evet arkadaşlar.
<coughs>
Nereden de? Arkadaşlar.
Şuradan abone şuradan.
Dur dur dur. Ben video çekecektim ama evet okullar açılmadı.
Okullar açıldı. Dersler yoğun. Yani dersler yoğun.
Canlı dersi yapamaya atamıyoruz. Artık cumartesi de atamayacağız. İngilizce dersi var.
Ateş bastı.
Şuradan abone olun. Şuradan like atın. Şuradan da abone olun ve benim videolarımı paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Kapat. Kapat videoyu. Kapat.
Ya sen de kafama vuruyor.
Hadi kapat kapat.
Hadi. <laughs> Bay bay.
Hadi bay bay.